İftara ne kadar kaldı?
Oğlum şimdi sahur yaptık, ne iftarı? Daha 15 saat var.
He, tamam o zaman anne.
Oğlum günaydın.
Heh, İftara ne kadar kaldı anne?
Oğlum daha yeni uyandın. Ne iftarı ne kadar kaldı? Kalk.
Heh, tamam.
Vay.
İftara ne kadar kaldı anne?
Oğlum daha çok var. Ne işin var senin orada?
<laughs> Tamam o zaman. İftara ne kadar kaldı anne?
Oğlum 5 dakika önce sordun ya zaten.
Ha, tamam o zaman. İftara ne kadar kaldı anne?
Oğlum niye sorup duruyorsun ya? Sorarak zaman geçmez ki.
Tamam o zaman. İftara ne kadar kaldı anne?
Daha çok var oğlum.
Ha, tamam o zaman. İftara ne kadar kaldı anne?
Oğlum ne sorup duruyorsun ya? Sorarak zaman geçmez.
Tamam o zaman. İftara daha çok varmış ya. Hadi geç zaman. Geç zaman. Geç. Anne bak. İftar saati geldi. Hadi yemek yiyelim.
Oğlum mal oğlum saati ileri almışsın. Ben anlamadım.